Kırmızı Kuş ve Sihirli İksir. Bir zamanlar, ormanın derinliklerinde küçük bir kulübede yaşayan bir kırmızı kuş varmış. Kuşun adı Şirin'miş. Şirin, annesiyle birlikte çok mutlu bir hayat sürüyormuş. Bir gün, Şirin'in annesi hastalanmış. Doktorlar, annesinin iyileşmesi için sihirli bir iksire ihtiyacı olduğunu söylemişler. Şirin, annesinin iyileşmesi için her şeyi yapmaya karar vermiş. Sihirli iksiri bulmak için uzun ve zorlu bir yolculuğa çıkmış. Yolculuk boyunca birçok tehlikeyle karşılaşmış. Bir gün, bir ormanda kaybolmuş. Bir başka gün, bir kurt tarafından kovalanmış. Ama Şirin, annesinin iyileşmesi için pes etmemiş. En sonunda, Şirin korkunç ejderhaların yaşadığı bir dağdaki şatoya ulaşmış. Şatonun kapısında nöbet tutan ejderhalar, Şirin'i görünce ona saldırmışlar. Ama Şirin, cesaretini toplayıp ejderhalarla savaşmış. Nihayetinde, Şirin ejderhaları yenmiş ve şatoya girmeyi başarmış. Şatonun içinde birçok güzel oda varmış. Ama Şirin, sadece sihirli iksiri bulmakla ilgileniyormuş. Şirin, şatonun her odasını aramaya başlamış. Nihayetinde, bir odada sihirli iksiri bulmuş. Şirin, iksiri alarak hemen annesinin yanına dönmüş. Annesinin yanına vardığında, annesi çok hastaymış. Annesine iksiri vermiş. İksir, Şirin'in annesinin iyileşmesine yardımcı olmuş. Annesi çok mutlu olmuş. Şirin'e sarılarak ona teşekkür etmiş. Şirin ve annesi, bir daha hiç ayrılmamışlar. Ormanda mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Şirin, annesinin iyileşmesi için verdiği mücadeleden dolayı çok mutluymuş. Şirin ve annesi, hayatlarının geri kalanını birlikte mutlu bir şekilde geçirmişler.